Neredeyiz? K V S'ye geldik. Şimdi kardiyovasküler sisteme anla, hemen tabii ara vermeden önce bir beş dakika bir şey anlatacağım size. Dijital anlatacağım size. Dijital kalp yetmezliği ilacı. Ama kalp yetmezliğinde kullanılan diğer ilaçları şöyle bir hemen bir tablolaştıracağım. Sonra ara vereceğim. Sonra dijitale gireceğiz. Kalp yetmezliğinde burada şeyleri var. İşte kalp yetmezliği yüzde elli mortaldir de tipleri vardır. Sistolik, diastolik, yüksek debili, düşük debili, sol, sağ. Yani istemediğin kadar sınırlı şey yapabilirsin kalp yetmezliğini. Burada benim bilmenizi istediğim şey şu. Sistolik kalp yetmezliği atım defektidir. Kalp kanı pompalayamaz. Ve burada mesela dijital gibi pozitif inotrop ajan kullanabilirsin. Dijital kullanabilirsin. Çünkü atım defektidir. Dijital kalbin kasılma kuvvetini ne yapar? Arttırır. Diastolik kalp yetmezliği kalbin kalınlaşmasından ötürü bir şekilde dolum defektidir. Kalp kanı içine alamaz. O yüzden diastolik kalp yetmezliğinde kalbi gevşeten negatif inotrop ilaçlara ihtiyacım vardır. Mesela İ H S S bir diastolik kalp yetmezliği tipidir. Orada beta blokör ve kalsiyum kanal blokörü kullanırız. Negatif inotropiye ihtiyacımız var. Dijital anlatırken sistolik kalp yetmezliği için anlatacağım tabii ki. Anlaşıldı buradan. Ve kalp yetmezliğinde bizim kitap der ki hangi tip olursa olsun şu semptomlar genelde ortaktır. Taşikardi, azalmış egzersiz toleransı, nefes darlığı, pulmoner ödem, kardiyomegali. Bizim kitap, farmakoloji kitabın ortak olduğu şeyler. Kalp yetmezliğinde kompansasyon mekanizmaları çok hafifçe değineyim size. Şu kadar söyleyeyim. Kalp yetmezliğinin başladı. Sempatik uyarı ne olur? Artar. Niye? Cevap çok basit. Mesela şöyle düşün. Sende atım defekti var. Şu da kalbin. Kalp kanı pompalayamıyor. Perifer oksijenli kan az gitti. Kalbin hızlı çalışması için hangi aktivite arttı? Sempatik aktivite. Sempatik aktivite ilk anda kalbin pompalama kuvvetini ne yaptı? Arttırdı. Ama ilerleyen zamanlarda sempatik aktivite renin anjiyotensin sistemini ne yaptı? Aktive etti ve anjiyotensin damar direncini ne yaptı? Arttırdı. Basınç yükselince kalbin önündeki iş yükü ne oldu? Daha da arttı. Yani sempatik aktivite artışına bağlı ilk andaki kompansasyon kronik dönemde kalp yetmezliğini daha da ne yapar? Kötüleştirir. O yüzden kalp yetmezliği ilaçlarımızda biz temelde ne yapmaya çalışırız biliyor musunuz? Dijital gibi pozitif inotropiden çok biz bu artmış sempatik aktiviteyi baskılamaya çalışırız. Mesela kalp yetmezliği ilaçları ben size sorayım. Beta blokör kullanılır mı kalp yetmezliğinde?
Cevap, kalp yetmezliğinde beta blokör gibi negatif inotrop bir ajan kullanılır. Ağır kalp yetmezliği dışında. Çünkü şunu sen biliyorsun ki beta blokör renin salınımını ne yapar? Baskılar. Renin olmazsa renin anjiyotensin sistemi olmaz. İşte kalp yetmezliği işte. Peki kalp yetmezliğinde anjiyotensin bir ya da A T ikinin reseptör blokörü kullanılır mı? Kullanılır. A C E inhibitörü kullanılır mı? Kullanılır. O zaman yazalım. Beta blokör kullanılır. A C E inhibitörü kullanılır. A C E inhibitörüne eğer alerjin falan varsa tolere edemezsen A T bir reseptör blokörü kullanılır. Doğru mu? Peki diüretik kullanılır mı kalp yetmezliğinde? E, volüm fazla olursa diüretik de kullanırsın. Doğru mudur? Devam ediyorum. Kalp yetmezliğinde vazodilatatör tedavi kullanır mısın? Ne mesela? Cevap uzun etkili nitratlar ve hidralazin vazodilatatör tedavidir. Kullanılır. Kalp yetmezliğinde dijital kullanır mısın? Dijital kullanırsın. Şu tedaviler sence kalp yetmezliğinin kısa dönemli mi uzun dönemli tedavisi? Uzun. İşte bunlar sahiden uzun dönem tedavi olarak geçer. Yani sen yani kalp yetmezlikli bir hastaya bunları uzun dönem verirsin. Hasta stabil giderken arada kötüleşti. Bir anda dekompanse oldu. Bunu kullanırken dekompanse oldu. O zaman şimdi hastaya yardımcı olman lazım. Ne yapman lazım? Adamın kalbi artık kasılamamaya başlamış. Pozitif inotropik tedavi verirsin. Doğru mu? Akut kalp yetmezliğinde. Pozitif inotropik tedavi söyle bana birkaç tane. Listede var hepsi. Dopamin, dobutamin, ksameterol, prenalterol, beta agonistler. Doğru mudur? Bunlar hep beta birin nesi? Agonistleri, pozitif inotrop. Başka ne kullanalım mesela? Fosfo diesteraz inhibitörü biliyor muyuz kalp yetmezliğinde kullanılan? Hatta tip üç inhibitörü. İnam, rinon, mil, rinon. Bakın bunların listesini de hatta aşağıdan göstereyim. En sonda dijitalin sonunda şöyle bir şey var zaten. Göstermeye çalışayım. Dopamin, dobutamin, fosfodiesteraz inhibitörleri inamrinon, milrinon, kalsiyum duyarlaştırıcı fosfodiesteraz inhibitörü levosimendan. Şimdi soru şu. Ara vermeden önce soruya geldim. Kalp yetmezliğinde akutta bunları kullanıyorsun. Kronik tedavide bunları kullanıyorsun. Beta blokör mortaliteyi ne yapar? Mortalite azalır. A C E inhibitörü, A T bir reseptör blokörü. Diüretik.
Diüretikte azaltır diyorum, yıldız atıyorum. Diüretiklerden azaltan diüretik spironolakton gibi aldosteron antagonistleridir sadece. Hangisi azaltırmış? Aldosteron antagonistleri. Bakın diüretiklerde diüretiklerde aldosteron antagonistleri spironolakton, eplerenon ve kanrenon vardır. Bunlar mortaliteyi tek azaltan diüretik grubudur. Notlarımızda yazıyor. Diğer diüretikler değil, bunlar. Aldosteron antagonistleri. Niye aldosteron antagonistleri azaltıyor? Yazıyor zaten. Güzel güzel yazmışım bunu. Okursan hemen görebilirsin. Bunun diyor muhtemel nedeni aldosteronun kalbi fibrotik hale getirmesidir diyor. Aldosteron eşittir kalpte fibrozis. O yüzden aldosteron antagonistleri mortaliteyi tek azaltan diüretik grubudur. Spironolakton, eplerenon, kanrenon. Tamam değil mi burası? Şimdi diüretiklerde inceliği de söyledim. Soru şu. Vazodilatatörler mortaliteyi azaltır mı? Cevap şu. Kendi başlarına anlamlı değil. Bazı çalışmalarda anlamlı. Ama şunu diyor kitap. Diyor ki vazodilatatörlerle şunları kombine edersen diğer mortalite azaltıcıları, mesela atıyorum beta blokör yüzde yirmi mortaliteyi azaltıyor. Beta blokörün yanına nitrat verdin, uzun etkili nitrat, mortalite yüzde otuz azalıyor diyor. Hani diğerlerinin etkilerini ne yapıyorlar? Artırıyorlar. O yüzden vazodilatatörler uygun kombinasyon şartıyla mortaliteyi ne yapar? Azaltır. Dijital, öbür ders anlatacağım. Cevap okyana değiştirmez. Ama dijitalinde bir inceliği var. Düşük dozlarda mortaliteyi azaltır. Yüksek dozlarda mortaliteyi arttırır. Ortalama dozlarda mortaliteyi değiştirmez. Dijitalinde durumu bu. Tamam değil mi? Düşük dozlarda azaltır. Yüksek dozlarda arttırır. Ortalamada değiştirmez mortaliteyi. Ve kitap ne diyor biliyorsun? Kalp yetmezliğinin akut döneminde kullanılan pozitif inotrop ajanların hepsi hemodinamini ne yapar? Cevap düzeltir ve öyle ölürsün diyor. Yani pozitif inotrop ajanlar ne yapıyor dijital dışında? Net bir şekilde arttırıyor. O yüzden kalp yetmezliği deyince hani ben pozitif inotropi vereyim de yükleneyim, yok. Ölüyor adam zaten. O yüzden kalp yetmezliği temel tedaviler şunlardır. Şu arkadaşlar. Okey. Şimdi soruyu sorayım, arayı vereyim. Soru diyor ki aşağıdaki ilaçlardan hangisinin akut, pardon, aşağıdaki ilaçlardan hangisinin kronik kalp yetmezliğine yararı kanıtlanmamıştır? iki bin dört sınav sorusu. Kronik kalp yetmezliğine yararı kanıtlanmamıştır. A. Beta blokör.
Tamam, kolay. B, A C E inhibitörü. O da süper. Sonra, sonra biraz zorlaşmaya başlıyor. C, tiyazit. Daha C'deyiz farkındasınız yalnız. Değil mi? Hani D, dijital. Hayat iyice kararmaya başladı burada. Sen diyorsun ki tiyazit zaten belli değil. Hani aldosteron antagonisti. Tiyazit, öbürü de yanok. Ondan sonra E de Allah'tan kurtarıyor adam seni. E, fosfodiesteraz inhibitörleri. Cevap soru neydi? Hangisinin kronik kalp yetmezliğinde yararı kanıtlanmamıştır? İnamrinonu sen nerede kullandın? Akutta. Kafadan cevap o zaten. Ama kafa karıştırmak için ne koymuş adam araya? Tiyazit gibi mortaliteyi azaltmayan bir diüretik artı dijital gibi mortalite etkisi sabit olan bir şey vermiş. Ama öbürü ne? Öbürü zaten akut kalp yetmezliği ilacı. Uzun dönem tedavide kullanılmaz ve bunların hepsi mortaliteyi ne yapar? Arttırır. O zaman biz şimdi nerede kalalım? Öneri dijitalde kalalım, dijitalden devam edelim. Tamam değil mi?